Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir alışveriş videosu çekiyorum. Alışverişim biraz karışık ve kalabalık bir alışveriş. Nerelerden aldın Tuğba derseniz eğer Body Shop'tan aldım, Watsons'tan aldım, Gratis'ten aldım, Mac'ten aldım ve Ikea'dan aldım. Hemen Body Shop'tan aldığımla başlıyorum. Bu parfüm yağını çantamda ne var videomda da izlediniz. Dediğim gibi koca bir şişe taşımaktansa küçük bir şey tercih ettim. O yüzden böyle bir şey aldım. Kapağı hemen şöyle şöyle uyguluyorsunuz. Bir parfümünü kaç fıs fıs sıkacağınıza bunu iki yere ya da üç yere artık uygulamanız yetiyor. Çünkü yoğun bir aroması var. Yoğun bir kokusu var. Aslında ne çok hafif ne çok ağır bir kokuya sahip. İsmi Indian Night Jasmine. Çok güzel. 24.90'a almıştım. Bir kokusunu daha beğendim. İnşallah en kısa zamanda onu da alacağım. Benim gibi çantamda yük olmasın parfüm şişeleri diyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Birçok video çeken arkadaşlarda da bunu gördünüz. Limonlu body butter 9.90'a aldım bunu. Hatta şimdi açtım ambalajını da. Şöyle. Bu Body Shop'un bu butter'ları niye bir tarafta ben hiç anlayamıyorum. Böyle kalıp gibi kalıyor orada. Kokusu hiç böyle limon kolonyası gibi böyle bir ağır kokusu yok. Zaten adı Sweet Limon. Böyle gerçekten tatlı bir limon kokusu var. Eğer ki hala 9.90 sa ben çünkü alalı biraz oldu. Almanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ve Japon kiraz çiçeği body butter'ı. Bir alışveriş videomda gördünüz. Bunun losyonunu bayılarak kullandım, bitirdim. İkinciyi de kendime aldım. Bunu da sizlere aldım arkadaşlar. Bunu evet çekilişime koyacağım. O yüzden ambalajını ellemiyorum. Açmadım. Şöyle kenarında. Ben çok losyon olsa size de losyonunu alacaktım. Losyonunu kendim kullandığım için olmadı. Yoktu ama bunun kokusu daha yoğun. Kokladım orada da. Çok güzel bir kokusu var. Ben çok beğendim. Bir de sizlerden biri denesin bakalım beğenecek mi? Body Shop'tan aldıklarım evet bu kadar. Hemen Gratis'ten aldıklarıma geçeyim. Gratis'ten şöyle Essence'in All About Matte şöyle toz pudrasını aldım. Bulabilirsem bundan çekilişime de koymayı düşünüyorum. Gerçekten matlaştırıcı. Şu an yüzümde de onu kullandım aslında. Çok güzel bir ürün. Ben bunu aslında sadece şey için aldım. Bu gözaltı kapatıcımı sabitlemek amaçlı transparan bir pudra olsun diye bu toz pudrayı tercih ettim. İnce yapısı olduğu için onun için aldım aslında. Eğer bulabilirsem size de bundan alacağım. Çekilişime ekleyebilirim bunu da.
Essence'in Stay All Day fondötenini kullandım. Şu an cildimde de o var. Özellikle nasıl bir sonuç çıktığını görün diye yüzümün hiçbir yerinde gözaltım hariç hiçbir kapatıcı kullanmadım. Ben çok beğendim. Birçok fondötene göre kokusu da çok güzel. Büyük ihtimal çekilişimde olacaktır bu. Hatta bir arkadaş yorum yazdı. Ten ürünü koyabilirsin. Ama en azından çekilişin sonucu belirlendikten sonra o kişiyle irtibata geçip tenine göre alabilirsin diye. Bence de çok mantıklı. Gerçekten ben de öyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Size çekilişime bu fondötenden koyacağım. Ama size sadece kendime aldığımı gösterebileceğim. Çekilişi kazanan arkadaş esmer mi, sarışın mı, beyaz tenli mi, ten rengi nasılsa ona göre bir fondöten alıp öyle göndereceğim çekiliş hediyesini. Çok konuştum değil mi? Yani çok beğendim. Bendeki rengi de 10 Soft Beige. Ben çok beğendim. Hem de ambalajı da çok kibar, ince. Ve Sevgililer Günü makyajımda galiba bu ikisini gördünüz. Bu ikisini kullandım. Ben de ikincisi de var bunun. Siyah kapaklı olanı. Bunlar ne kadardı? 60 liraydı ama indirimde sanırım 30 lira 40 liraya düştü bu. Maalesef ben indirimden yararlanamadım. Akılsız başım işte, acele ettim, aldım. Hiç Sevgililer Günü aklıma gelmedi. Kutlamadığımız için olsa gerek. <laughs> Eşim çünkü biz evliyiz, sevgili miyiz diye düşünenlerden. Neyse, derdimi açmayayım şimdi sizlere. Bu birincisi Shady Lady'nin. Şöyle. Evet. Çok güzel renklere sahip. Yani aslında 60 lira olarak gerçekten çok pahalı. Yani ne akla hizmet aldım bilmiyorum ama indirimdeyken bence kesinlikle alabileceğiniz paletler The Balm'da bence. Çünkü 30 lira böyle deyince çok geliyor ama arkadaşlar bir Essence'in tekli farı bile bir 5 lira. Yani böyle 9 tane fara 5 lira verseniz bile 45 lira yapıyor. Oldu ki %50'ye falan düştüğünde 30 liraya alıyorsunuz. Hem de MAC'inki bir tane farı 37 lira arkadaşlar. Ve büyük ihtimal yani hiç farını kullanmadım. MAC'in bence çok onlara göre, yani onlar kadar kaliteli diyeyim daha doğrusu. Çünkü Sebi Bebi'yi de takip ediyorsanız kendisi de öyle demişti. MAC'ten sonra severek kullandığım palet kesinlikle The Balm'ın gibi bir cümlesi olmuştu. Renkler, duruş çok güzel. Hatta birkaçını size yapayım, göstereyim şöyle. Ufacık bir almayla. Şu yeşilde yap göstereyim size.
Gördüğünüz gibi renkler muhteşem. Bu ilkiydi. Bir de bu var. Üçüncüsü. Şöyle. Bunu da göstereyim. Aslında renkler hemen hemen birbirine çok benziyor. Böyle hepsi ışıltılı, mat far yok içlerinde. Çok güzel. Yine bu da aynı fiyattaydı. Bunda da şu rengi deneyeyim. Size göstereyim hemen. Bu. Bir tane daha deneyeyim. Hangisi olsun? Şu renk olsun. Bu da çok güzel bir renkmiş. Evet. Böyle. Renkleri çok güzel. Bayılarak kullanıyorum. İşte ben de yavaş yavaş paletleri biriktirmeye başlıyorum artık. Gerçi The Balm'ın genelde hep paletleri var. İnşallah BH Kozmetik diye bir site var. Yurt dışından geliyor siparişler. En kısa zamanda oradan sipariş vermek istiyorum. Hem çok uygun hem çok güzel hem de birçok yabancı video çekenlerde gördüm. Kaliteli, gerçekten bir sürüşte de rengini veren farlara benziyor. İnşallah bir sorun olmadan elime geçerse sizlere de öneririm, söylerim. Sorunsuz bana geldi diye. Bakalım, niyetim öyle. The Balm'ın bu Insane aldıklarından bu Swiss Dot olanını aldım. Şöyle çok tatlı bir turuncu mercan arası bir renk. Onu da size göstereyim hemen. Bilmiyorum gösterdim bunu daha önce size. Şöyle çok güzel. Bayıldım bu renge. Büyük ihtimal bu yaz hep bu rengi kullanacağım. Yüzümde de göreceksiniz bunu. Ve Bahama Mama bronzerını aldım. Gerçi Golden Rose bitmeden bir bronzer almayı düşünmüyordum. Ama aldım işte. Şöyle. Çok koyu duruyor ama aslında yüzde bu kadar durmuyor. Biz bir kere denedim bunu da. Hemen şu boş yere. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi hiç göründüğü gibi değil. Şöyle tutayım göstereyim. Kopkoyu görünüyor ama tende çok farklı güzel bir duruşu var. Evet, gratisten de aldıklarım bu kadar. Hem şunu da hemen aradan çıkarayım. <clears throat> Arkadaşım bunu da hediye etti. Bourjois Health Mix'in bu gözaltı kapatıcısı. Hem sürdükten sonra hemen pudra gibi oluyormuş. Bilmiyorum, hiç daha denemedim. Bendeki rengi 51 numara. Büyük ihtimal artık bulamazsınız sanırım Bourjois'ı. İnşallah bulabilirsiniz ama bunun da metnini çok duydum. Bu var. MAC'ten 3 parça ürünüm var. Onları göstereyim. Bir videomda sizlere söylemiştim Harmony'yi almayı çok istiyorum diye. Onu aldım. Şöyle kahverengili Onu da hemen swatch'unu yapayım. Şöyle. Bunu aslında allıktan çok bronzer olarak kullanırım diye düşündüm. Ama allık olarak da çok güzel. Çok beğendim ben bunu. Evet, Harmony Matte hem de bu. Ne kadardı bu? 68. Umarım doğru söylüyorum. 68 liraya aldım ben bunu. Ha, bunlar da 27 liraydı. 27 bu, 27 bu. Ve ruj aldım. Bendeki bu allık ve ruj aynı takıntısından kaynaklı olarak şu rengi aldım. Fresh Brave adı. Evet. Şöyle. Onu da hemen şuraya yapayım. Dudakta bu kadar bile rengini vermiyor. Sanki çıplak dudak görünümü veriyor aslında. Şöyle gördüğünüz gibi bronzerıma uysun diye bunu da aldım. MAC'in rujları da hep aynı fiyat zaten, 50 liraydı. Bunu aldım. Ve çok merak ettiğim bu Face and Body 50 ml'lik olanı vardı galiba, bir küçüğü. Tam emin değilim, kusura bakmayın. Ben 120 ml'li aldım. 90 küsürdü bu da yine. Şöyle bir kapağı var. Bir kere kullandım. <laughs> Mahvetmişim bir kere kullanmayı. Çok güzel bir ürün. Su bazlı gerçekten. Bilmiyorum sesi de geliyor mu böyle. Cıvık bir yapısı var. Hafif parlak bir görünüm, sağlıklı bir görünüm veriyor bence. Bence çok güzel bir ürün. Ürünmüş. İyi ki almışım. Yaza severek kullanacağım ben bunu. Rengim de N3. Belki bu çekilişimde ya da bir sonraki çekilişimde bu seyahat boy kutucuklarına arkadaşımın da denemesi için bundan doldurup bunu gönderebilirim. Evet. Bu kadar MAC ürünlerimde. Şimdi gratis, çok pardon, şu pamukları almıştım. Benri'nin kare pamukları indirimdeydi bunlar. Bunları aldım. Bir indirimden bunları alabildim zaten. Şunu aldım. Ojelerimi bu top pamuklarla silmeyi tercih ediyorum genelde. Yine Benri'nin bu pamuğunu aldım. Şu defterini aldım. Daha hiç açmadım. Bu da 2,5 liraydı galiba. Pamuklar 2,5 liraya mı ne düşüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Eşim de şunu görmüş. Değişik bir tükenmez kalem istiyordum. Sağ olsun kendisi bunu almış bana. Şu hemen önümden kaldırayım bunları. Çok pardon. Çok pardon. Evet, şimdi Watsons'a geçebilirim. Watsons'tan önce şu saç ürünlerimi göstereyim. Aslında bunlar alalı çok oldu.
Got2b'nin bu saç ürünlerini aldım. Şu kabarmaya ve elektriklenmeye karşı losyonu. Bloguma bakabilirsiniz. Bununla ilgili yazıyı yazdım. Okumanızı bir tavsiye ederim. Kabarmayı tamamen önlüyor mu dersiniz sorarsanız eğer, tabii ki kesinlikle hani yok etmiyor o sorunu ama yine de daha geç saçınız kabarıyor. Bu ve ısıya karşı koruyucu sprey. Bu asla yapış yapış bir his vermiyor. Eğer bunu aldıysanız ve kullanıp da memnun kalmadıysanız saçınızı kurutup bunu sıktıktan sonra kurutun, bir de öyle deneyin. Ben üşenmediğimde kurutuyorum ve bence daha güzel bir sonuç elde ediyorum bununla. Yine bu da blogumda yazısı var. Bunu da okuyabilirsiniz. Pardon. Watsons'tan bu arada kızım uyandı. Şu an yanımda o da. Devam ediyoruz videoyu onunla beraber. Watsons'tan bu takma tırnak çıkarma suyunu aldım. Şöyle 14.90 gibi bir fiyatı vardı. Ay. Şöyle içini gösterebilecek miyim bilmiyorum ya. Şöyle içi pembe. Tırtıklı şeyler var içinde. Ama denedim bir kere de yok ya. Bir faydası yok tırnağı çıkarmaya. Onu çıkarttı, onu aldım ve takma tırnak aldım. Kırıldığı zaman falan kullanırım belki diye. 14.90 mı? 9.90 mı? Yine bu markanın da biri 14.90, biri 9.90'da ama hangisiydi şu an tam hatırlayamadım. Şu tırnağım çok az uzar benim. Onun için aldım en çok da aslında. Belki ona takarım diye şöyle bunu aldım. Bilmiyorum, dursun kenarda dedim, aldım işte. Bir de bu Lumi'lerin şu serisini aldım ikisi. Öbür kalem gibi olan çevirip açmalı, hem kapatıcı hem aydınlatıcı olan zaten bende vardı. Bunları aldım. Hatta bunu gördünüz, bununla makyaj yaptım. Benim rengim Bej Dore Lumi Magic. Bunu da aldım aydınlatıcı olarak. Bunu fondötenlerin içine sıkarım diye düşündüm. En çok o yüzden aldım aslında bunu. Bu ikisi de 40'ar liraydı. Yanlış hatırlamıyorsam 40 bu, 40 buydu. Ve Watsons'tan bu Emily'nin şöyle açtım. Aslında kendime diye almıştım ama sonra vazgeçtim. Bunu size vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir rengi var. Gümüş rengi. Göz içinize de sürebilirsiniz bunu. Çok güzel bir rengi var. Bunu çekilişime koyacağım yine. Şeyden aldıklarımı göstereyim. YKM'den aldım. Bunları da göstereyim, şu saç ürünlerini. Önce şunu göstereyim. 32 ml.
32 milim diyeyim. 32 milimlik bir maşa. İnce maşam vardı. Kalın istiyordum. Babylis'inkini aldım. Kutusunu şu an attığım için gösteremiyorum. Şöyle 79,90'dı bu. YKM'den aldım. Çok güzel kullandım gerçekten. Doğal dalga yapıyor en azından. Hani öbür maşalar gibi çok maşa yaptım diye bağırmıyor saçınız. Sanki kendisinden dalgalıymış gibi duruyor. Bir de çok merak ettiğim şu maşayı aldım. Remington'ın, bu da 80 liraydı. Şöyle Vogue maşa dediğimiz. Şöyle. Bunları da aslında alalı bayağı oldu ama size bir göstermek istedim. Belki bu tarz maşa almak isteyen olabilir. Saçınızı örüp de sanki açmışsınız gibi duruyor. Yine bu da doğal bir dalga aslında. Hatta keşe makyajı yaptığımda saçlarımı bununla yapmıştım. Dediğim gibi 80 liraydı. Babyliss var. Aslında Babyliss de almak istiyorum. Aynı dalgalarımı veriyor emin değilim aslında ama bunun daha iyi olduğunu söyledi oradaki bayanlar ama aklım yine Babyliss'te kaldı. Babyliss'te bunun iki katı fiyatı vardı. İndirimli hali 160 lira gibi bir şeydi. Babyliss'i almayı düşünüyorum bir de. Bunu aldım. <laughs> Ve Ikea'dan aldıklarıma gelelim. Ikea'dan şöyle bu saksıları aldım. Yanlış almışım yine bunu da yani Tuğba işte. Şöyle aslında küçüklerini alacakmışım. Şu 3 boyu aldım. Bu ikisini artık pamuk koyarım diye düşünüyorum. Şuna yüz fırçalarımı koydum. Aslında almak istediğim fırça boyutu şöyleydi. Pardon. Şu boymuş benim. Şunu aldım. En çok kullandıklarımı koydum zaten buraya. Yüz ve göz fırçalarımı. Buraya da daha az kullandıklarımı koydum. Dediğim gibi bu ikisini de bu kara pamukları ve normal top pamuklarımı doldurmayı düşünüyorum. Küçüklerin fiyatı 2,90'dı. Bunlar ya 3,90, yok doğru 2,90'dı. Bunlar 4,90'dı. Evet arkadaşlar, bana katlanabildiğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Alışveriş videom bu kadar. Aslında giyim alışverişi de yaptım. Belki bir sonrakine giyim alışverişimi çekebilirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.